BBN Türk'ten mutlu akşamlar. Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Süper Lig'de 12. haftanın programıyla başlayalım bültenimize. Süper Lig'de dün iki maç oynandı. Gaziantep Kasımpaşa'yı, Çaykur Rizespor'da Aytemiz Alanyaspor'u 2-0 mağlup etti. Bugün oynanan maçlarda Sivasspor'la Giresunspor golsüz berabere kaldı. Medipol Başakşehir deplasmanda Yeni Malatyaspor'u 3-1 yenerek Emre Belözoğlu yönetiminde 4'te 4 yaptı. Antalyaspor'da Altay'ı 1-0 yendi. Şu sıralarda Beşiktaş-Trabzonspor derbisi oynanıyor. Beşiktaş karşılaşmaya Ersin, Rozier, Wellington, Vida, Umut, Josep, Ghezzal, Teixeira, Pjanic, Larin ve Güven 11 ile çıktı. Trabzonspor'sa Uğurcan, Dorukhan, Hugo, Hüseyin, Trondsen, Berat, Hamşik, Abdülkadir, Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Nwakaeme ve Djaniny 11 ile başladı. Süper Lig'de yarın saat 13.30'da Göztepe İttifak Holding Konyaspor, saat 16'da Fatih Karagümrük Galatasaray ve Adana Demirspor Hatayspor maçları oynanacak. Süper Lig'de 12. haftanın kapanış maçında Fenerbahçe saat 19'da Kayserispor'u konuk edecek. Galatasaray Süper Lig'in 12. haftasında yarın deplasmanda VavaCars Fatih Karagümrük'le karşı karşıya gelecek.
Süper Lig'in 12. haftasında Galatasaray Fatih Karagümrük'e konuk oluyor. Sarı Kırmızılılarda sakatlıkları bulunan Arda Turan ve Boey, Fatih Karagümrük maçında forma giyemeyecek. Ayrıca kart sınırında bulunan Taylan, sarı kart görmesi durumunda 13. haftada oynayacak Fenerbahçe derbisinde görev alamayacak. Galatasaray rakibini yenerek hem milli araya puan kaybetmeden gitmek hem de Fenerbahçe derbisine moralli çıkmak istiyor. Süper Lig'in geride kalan bölümünde 6 galibiyet, 2 beraberlik ve 3 mağlubiyet alan Galatasaray 20 puan topladı. Ligde oynadığı maçların 5'ini kazanan, 3'ünde berabere kalan ve 3'ünü kaybeden Fatih Karagümrük'ün ise 18 puanı bulunuyor. İki takım arasında daha önce ligde oynayan 14 maçta Galatasaray 9, Karagümrük 2 galibiyet alırken 3 maç berabere sonuçlandı. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda yarın saat 16'da başlayacak müsabakayı hakem Atilla Karaoğlan yönetecek.
UEFA Avrupa Ligi'nde Belçika ekibi Royal Antwerp'i 3-0 yenerek ilk galibiyetini alan Fenerbahçe, Süper Lig'de yarın saat 19'da Kayserispor'u konuk edecek.
Fenerbahçe, Kayserispor'u konuk ediyor. Süper Lig'de oynadığı son 3 maçta mağlup olan Sarı Lacivertliler rakibini yenerek kötü gidişe dur demek istiyor. Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Altay, Serdar Aziz, Gustavo, Valencia ve Mesut Özil Kayserispor mücadelesinde görev almayacak. Sarı lacivertlilerde cezası devam eden Osayi Samuel de karşılaşmada forma giyemeyecek. Fenerbahçe'de Kayserispor karşılaşması öncesinde 4 isim sarı kart cezası sınırında bulunuyor. Üçer sarı kartı bulunan Novak, Zayt ve Mert Hakan Yandaş kart görmeleri durumunda Galatasaray derbisinde forma giyemeyecek. Sakatlığı bulunan Gustavo da sarı kart cezası sınırında yer alıyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Pereira, sakatlıklar ve 3-0 kazanılan Antwerp maçındaki güzel oyun sonrası kadroda değişikliğe gitmeyi planlıyor. Fenerbahçe'nin Süper Lig'de 19 puanı bulunurken Kayserispor ise 14 puan toplayabildi. Ülker Stadı'nda yarın saat 19'da başlayacak karşılaşmayı hakem Cüneyt Çakır yönetecek.
Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç, Yüksek Divan Kurulu'nda tepkisini konuşmama kararı alarak gösterdi.
Ahmet Şurdun Bey gibi, Sayın Zafer Uzunoğlu gibi insanlara söyleyeceğim çok lafım var. Ama bugün zaten az konuşacaktım. Az ve öz konuşacaktım. Soruları da cevaplamayı düşünmüyordum. Hala da aynı noktadayım. Ama konuşacaklarımı da konuşmamaya karar verdim. Bu ortamı gördükten sonra. Değerli görüşleriniz bizim için, bizimle paylaştığınız için, önerileriniz, eleştirileriniz, duygularınız, tenkitleriniz hepsi için bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Süper Lig'de dün tarihi bir olay yaşandı. Gaziantep'in Kasımpaşa'yı 2-0 mağlup ettiği karşılaşmada hakem Halis Özkahya maçın sonunda 9 dakika uzatma vermesine rağmen karşılaşmayı 4 dakika erken bitirdi. Halis Özkahya oyuncularını soyunma odasından geri çağırdı ve karşılaşmayı kaldığı yerden devam ettirdi.
Süper Lig'de Gaziantep'in 2-0 kazandığı Kasımpaşa maçında enteresan bir hakem olayı yaşandı. Karşılaşmanın hakemi 90 dakika sonunda artı 9 dakika duraklama ekledi. 90+2'de Ayserik kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Kırmızı kartın ardından hakem 90+5. dakikada oyunu bitirdi. Özkaya yardımcı hakemlerin uyarısıyla maçı erken bitirdiğini anlayarak kalan 4 dakikanın tamamlanması için takımları sahaya çağırdı. Bir süre sonra takımlar sahada ısındıktan sonra karşılaşma kalan 4 dakikanın oynanması için hakem atışıyla yeniden başladı. Eksik sürenin oynanmasının ardından maç ikinci bitiş düdüğüyle sona erdi.
Halis Özkaya'nın soyunma odasına giderken moralsiz olduğu gözlendi.
Son iki maçını kazanarak tırmanışa geçen ve 5. sıraya yükselen Konyaspor, galibiyet serisini yarın deplasmanda oynayacağı Göztepe maçında da sürdürmek istiyor.
Konyaspor 12. haftada Göztepe ile deplasmanda karşılaşacak. Gürsel Aksel Stadı'nda saat 13.30'da başlayacak maçta Trabzon bölgesi hakemlerinden Yasin Kol düdük çalacak. Başarılı bir sezon geçiren ve Avrupa hesapları yapmaya başlayan Konyaspor, Göztepe karşılaşması için İzmir'de kampa girdi. Göztepe maçına moralli çıkacak Yeşil Beyazlılar takım olarak galibiyete odaklandı. 20 puanla ligde 5. sırada yer alan Konyaspor kazanarak hem puanını 23'e çıkarmak istiyor hem de milli maç arasına moralli girmek amacında. Konyaspor'da hafta boyunca takımdan ayrı çalışan Ahmet Hasan sakatlığı nedeniyle yarınki maçta forma giyemeyecek. Bu sezon kendileri için kabul edilebilir bir başlangıç yaptıklarını söyleyen Konyaspor Teknik Direktörü İlhan Palut, geçen sezon sonuç odaklı bir futbol oynarken bu sezon pozitif futbola odaklandık. Maç maç gidiyoruz, önümüzdeki en yakın 3 puana odaklanıyoruz. Göztepe maçında en iyi oyunumuzu, en iyi mücadelemizi sahaya yansıtıp 3 puanı almak istiyoruz dedi.
Türkiye, UEFA'nın ülke puanı sıralamasında Fenerbahçe'nin galibiyeti ve Galatasaray'ın beraberliğiyle bir basamak yükselerek 18. sıraya yerleşti.
Türkiye, UEFA ülkeler sıralamasında Yunanistan'ı geride bıraktı. Beşiktaş'ın yenildiği haftada Galatasaray berabere kalırken Fenerbahçe ise deplasmanda kazandı. Türkiye bu haftayı puansız kapatan Yunanistan'ı geride bırakarak UEFA sıralamasında bir basamak yükselerek 18. basamakta yer aldı. Son 5 sezonun hesaplandığı UEFA sıralamasında 25.100 puanla Türkiye, 17. sıradaki 25.125 puanlı Güney Kıbrıs'ın arkasında bulunuyor. Fenerbahçe'nin 25 Kasım'da deplasmanda oynayacağı Olympiakos maçını kazanması durumunda Türkiye, Yunanistan'la arasındaki farkı açmış olacak. Türkiye sıralamada ilk 15 ülke içinde yer alamazsa Avrupa'ya 5 yerine 4 takım gönderebilecek.
La Liga devi Barcelona, Xavi Hernandez'in teknik direktörlük görevine getirildiğini resmen açıkladı. Barcelona Xavi'yi resmen açıkladı. Eve hoş geldin Xavi başlığıyla sosyal medyadan ve internet sitesinden açıklama yapan Barcelona, 41 yaşındaki İspanyol teknik adamla 2024'e kadar geçerli sözleşme imzalamak için anlaşma sağlandığını duyurdu. Barcelona'nın Xavi'yi getirmek için El Sadd kulübüne 5 milyon avro tazminat ödediği belirtiliyor. Barcelona altyapısından yetişen Xavi, Lionel Messi'nin ardından İspanyol kulübünde en fazla maç oynayan futbolcu olarak biliniyor.
Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin 8. haftasında Anadolu Efes sahasında Rus ekibi Zenit'e 90-79 mağlup oldu.
Anadolu Efes Euroleague'in 8. haftasında sahasında Zenit'le karşılaştı. Baştan sona Rus ekibinin üstünlüğüyle geçen maçta ilk çeyrek 22-20 sonuçlanırken takımlar soyunma odasına 47-33'lük skorla gitti. Etkili oyununu 3. çeyrekte de sürdüren Zenit final çeyreğine 73-51 önde girdi. Son çeyrekte farkı 9 sayıya kadar indiren Anadolu Efes parkeden 11 sayı farkla 90-79 mağlup ayrıldı. Bu sonuçla temsilcimiz 8. maçında 6. yenilgisini aldı. Zenit'te Frankamp 18 sayıyla maçın en skorer ismi olurken Anadolu Efes'te ise Larkin 14 sayı kaydetti.
Bültenimizi bu haberle noktalıyoruz efendim. Yarın yine 19.15'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Enstone BBN Spor'u sundu.